Arkadaşlar ben Uzman Sabahın 7'si ve birazdan okula geçeceğim ama video kalmasın diye size FIFA oynuyorum. Ben saati göstereyim arkadaşlar. 7:52, sabah 7:52. Ya nasıl ya, ben önceden pas veriyorum. Şöyle pas verelim. Haaland'a verelim. Ya neresi offside? Arkadaşlar bana ceza sahası dışında da offside veriyor. Kaleye dönüyorum. Arkadaşlar bu arada tek maç açacağım. Bu arada PUBG Mobile'de yeni seriye başlayacağım. <coughs> Özür dilerim, pardon. Arkadaşlar bu serinin adı ise kutu biriktirip açacağım. Yani boşları falan hepsini biriktireceğim. Açacağım ama ben bu diğer çıkmasını heves buluyorum. Ay. Lan ya bizim takımdan sandım. Evet, gol geliyor. Lan! Senin ben. Şundan topu alabilirsek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videonun bir kısmını unuttum. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bir şey isterseniz de yorum yazabilirsiniz. Ay ananı satayım. Ananı satayım. Ay! Nasıl?
Korner. He bak Haaland atar böyle böyle. Arkadaşlar bu arada videonun devamı olmayacak çünkü benim zamanım kısıtlı, okula gideceğim. Bu maç sadece tek maç. Yani size çok özür dilerim böyle kısa video olduğu için. Ama arkadaşlar PUBG Mobile videoları da çok gelecek. O yüzden sıkıntı etmeyin. Arkadaşlar ben bundan sonra bir karar verdim. Sabah böyle kalkıyorum. Akşam bir video, sabah bir video çekeceğim. Öyle öyle bayağı video atmaya çalışacağım ben. Korner. Lan. Arkadaşlar bu arada mobilden oynuyorum ben oyunu. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar diyelim. Ama uzatmalara giderse 3 dakika daha bekleyelim. Evet arkadaşlar benden bu kadar. Görüşürüz akşama tekrar. O akşam da PUBG Mobile videosu atarak görüşürüz.